Söylemiyorum. Sadece pis sakal bırakmış yani yakışmış.
Kesinlikle. Ama yakışmış.
Evet, yakışmış. Herkese yakışmaz. Sonra saçları güzel.
Her şey güzel, çok tatlı. <laughs> Evet, çok tatlı. Hareketleri, mimikleri, huyu, her şey çok tatlı. Çok seviyorum. Bakışlar zaten, bakışlar bir gülüş. Yani gülüş çok güzel.
Yalnız yanlış anlamayın.
Tabii canım.
Esmer biraz değil mi?
Evet.
Ya Türkiye'de de böyle tipler var.
Hayır, bunun gibi kimse olamaz, kusura bakmayın. Yani. Evet.
Şimdi arka sıralara da bakalım. Sadece ön taraf değil, arkada yaklaşık altmış beş yetmiş kişi var ama bu sayı e, binlere yaklaşabilecek. Özellikle Ülke T V ekranlarında bu canlı e, yayını gördükçe. Arkadaşlar, saat kaçtan beri bekliyorsunuz Barun Sobti'yi?
Sabah sekizden beri. Sekizde buradaydım.
Ben saat yedide geldim.
Sekizde buradaydım. Sabah sekizde.
Peki yaklaşık yarım saat sonra gelecek. E, gördüğünde ona neler söylemek istersin görebilirsen?
Ben fotoğraf çektirme derdindeyim. <laughs>
Evet.
Yani bu okulumuz var, okulumuz
Biz her şeyi bıraktık geldik. Bir kere olsun görmek istiyoruz. Fotoğraf çektirmek istiyoruz.
İnşallah olacak. Az kaldı.
İnşallah.
Sabırsızlıkla kızlar sabırsızlıkla bekliyor. Hayranları sabırsızlıkla bekliyor ama e, Türkan Kaya biliyorsunuz buraya e, hayranları nasıl geldi? kırk kişilik e, bir grup içeride Kanal yedi stüdyolarında Barun Sobti hayranlarıyla buluştuğunda ülke televizyonu ekranlarından da canlı olarak Bollywood yıldızının Türk hayranlarıyla buluşması ekranlarınıza gelecek. O yüzden altını çizelim. Ülke T V ekranlarından sakın ayrılmayın. Türkiye'ye ilk kez gelen Bollywood yıldızı Ülke T V'de aynı anda tabii ki Kanal yedi stüdyolarında da olacak. Çekiliş olacak. İçeride kırk kişi var. Stüdyoda kırk kişi var. Daha da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Geçtiğimiz haftalarda Kanal yedide Kanal yedi Arnav'ı getiriyor hashtag ile izleyenler, bu dizinin takipçileri ekran karşısına geçti. Selfie yaptılar, o resimleri attılar ve o kişiler arasından kırk talihli seçildi. Bugün on üç kırk beş civarında ya da on dört gibi Ülke T V ekranlarından da canlı olarak yayınlanacak o kırk kişi Türk hayranı Barun Sobti'nin Bollywood yıldızıyla karşılaşacak. Bollywood yıldızını neredeyse on santim, on beş santim, belki de yarım metre yaklaşacaklar. Onun gözlerini yakından görecekler, gülüşünü yakından görecekler. Çok heyecanlısınız değil mi?
Çok heyecanlıyız, aşırı heyecanlıyız yani. Heyecandan titriyoruz falan.
Bir an önce gelsin artık.
Bir an önce gelsin.
Evet.
İlk gördüğünüzde ona ne söylemek istersiniz?
Bir selfie çekilebilir miyiz?
Bir selfie, o kadar. Sarılacaksınız tabii.
Tabii ki de yani onun dışında.
Öpmek istiyorsunuz yanaklarından.
Yani.
Şimdi arkadaşlar yayını birazdan kapatıyoruz. Barun Sobti geldiğinde şöyle bir tezahürat yapalım bakalım. İlk geldiğinde neler yapacaksınız?
I love you Demet. I love you Demet. I love you Demet.
I love you Demet. I love you Demet.
Pardon, I love you ne?
I love you Demet.
Damit. Ne demek o?
Seni seviyorum demek.
Ha ha ha, tamam, tamam.
Onun bir repliği bu. Kuşi'ye I love you Demet diye bağırıyordu ve çok popüler bir replik oldu bu.
Ha, ha. Ha, replik oldu.
Evet.
Özür dilerim. Kuşi tabii. Kuşi, e, ben açıkçası e, diziyi pek takip edemedim. E, biraz da belki de e, Barun Sobti'yi kıskandığım için olabilir mi?
Olabilir tabii ki de. Ya onu kıskanmayan yoktur bence.
Barun Sobti mi daha yakışıklı, ben mi?
Barun Sobti. Kusura bakmayın yani şimdi. Onun için geldik.
Tamam, o zaman yayını burada bitiriyoruz Türkan Kaya. Şaka bir yana gerçekten Ülke T V ailesi olarak da gururluyuz. Bollywood yıldızı yaklaşık yarım saat sonra Ülke T V'de ve Kanal yedinin bir arada olduğu Kanal yedi Medya grubunun binasına gelecek, arabayla buradan geçecek. Öncelikle içeriye girecek, bir soluklanacak hiç kuşkusuz. Orada bazı konuşmaları olacak. Biz de canlı olarak ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Kendisiyle konuşmaya çalışacağız Bollywood yıldızıyla ve saat on üç kırk beşte altını tekrar çizelim. on üç kırk beş on dört gibi Barun Sobti, yani Bir Garip Aşk dizisinin Arnav'ı, Kuşi'nin sevgilisi. Kuşi'nin sevgilisi burada Ülke T V ekranlarında e, izleyiciyle buluşacak, hayranlarıyla buluşacak dileyelim, diyelim. Şimdilik Kanal yedi Medya grubunun önünden kalabalık her dakika e, artıyor biliyorsunuz. Sözü tekrar size bırakacağız ama dakikalar ilerledikçe, ilerleyen saatlerde Bollywood yıldızı Barun Sobti'nin hayranlarıyla buluşmasını tekrar ekranlara getireceğiz diyelim. Sözü şimdilik sana bırakalım Türkan Kaya.
Çok teşekkürler Erman Yapan. Evet, Erman'ın da söylediği gibi Arnav, Bir Garip Aşk dizisinin Arnav'ı yaklaşık yarım saat sonra Kanal yedi Medya grubunda olacak efendim. Biz de gelişini ve o özel etkinliği canlı olarak izleteceğiz size. Takipte kalın diyelim ve Oscar ödülleriyle devam edelim.